Hepinize hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir dünya rekorundan bahsedeceğim. Ama ondan önce umarım tuttuğunuz oruçlar kabul olur diyorum. Ve videoya başlıyorum arkadaşlar. Bir dünya rekorundan bahsedeceğim sizlere. Şimdi inanmayan falan vardır ama ben yine de atacağım bunu yani. Sırf anı olsun diye atacağım. Öncelikle yan hesabım var burada benim. Yan hesap şimdi Bero V2'ye bir gideyim. En altta bir yerde. Evet. Arkadaşlar burada Bero V2 hesabımı görüyorsunuz. Bu yan hesap. Yani benim yan hesabımdı. Şimdi bu hesapta arkadaşlar tekliğe girdiğimiz zaman en çok öldürme 43 kill görüyorsunuz. Bir maçta en çok öldürme 43 kill arkadaşlar. Bunu ben kendim botları avlayarak yaptım. Biliyorsunuz oyunun başlarında size hep bot atar. Yani full bot atar ki win alın. Kazanma oranınız falan filan işte böyle headshot oranınız falan yükseliyor. Ben de bu şekilde yani yükselttim zaten. Bayağı fazlaydı gördünüz. 43 tane kill aldım bir tane maçta. Bunun SS'lerini en sonunda atacağım. Videonun sonunda göstereceğim zaten. Şimdi full girdim oyuna ve botlar geldi arkadaşlar. Full bot geldi ama hep bana denk geldiler. Ben de bu şekilde bir dünya rekoru kırdım. Bence bir dünya rekoru olarak sayılır yani bu. Gene sayılır. Çünkü botları avlamak da çok zor iş arkadaşlar. Bir oyuna girseniz en fazla yani 30 avlarsınız. Ben 43 tane bot avladım yan hesapta. Bunu da ben bir rekor olarak sayıyorum. En fazla aldığım kill 43 oldu yani şu anda arkadaşlar. Tabii yan hesapta oldu ama bu hesapta kaç tane mesela? Bu hesapta da baktığımız zaman teklide 31 taneymiş arkadaşlar. Gerçekten değişik. İkili de 36 tane. Takımlıda da 36 tane. Evet. Demek ki en başlarda ben de bak almışım. Arkadaşlar en başlarda bayağı fazla kill alabiliyorsunuz. Öyle bir olay var zaten. Neyse bunu söylemek için bir video atmak istedim Ramazan'ın ilk gününde. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Savaşa katıl.
Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum yine. Fotoğraflarını da şu anda ekranda göreceksiniz. 43 kill'in fotoğraflarını. Yorumlarda bir hayırlı olsun alırım. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
I'ma light this shit up.